2 yıldır diyelim, bu 2021 sonunda başlayan bir hesaba göre konuşacağım çünkü. Faizde bir arızamız vardı. Hakikaten çok büyük bir arızamız vardı. Arıza yaptık. Aslında arıza da yapmadık. Dünyaya müthiş bir deney hediye ettik. Ve bu deneyin sonunda gördük ki bu sistem çalışmıyor. Anlaşalım. Çalışırı da yok bu sistemin. Hiç tartışmayalım. Geçtim. Bu dengesizlik yarattı. Yani gayrimenkul piyasasında da çok ciddi dengesizlik yarattı. Mesela fiyat düşecek mi sorusunu siz bana sorduğunuz zaman, size sorduklarında Sayın Erdem, siz fiyat çok fazla düşmüyor diyorsunuz. Ben de size diyorum ki o fiyat çok fazla düşecek. Nerede düşecek derseniz nominal Türk lirasında düşmeyecek. Reel Türk lirası veya dolar bazında o fiyat düşecek. Başka çaresi yok. Şimdi ne olacak sorusu faizle ilgili üstadımın tahminine ben de katılıyorum. Bizim yaptığımız, benim değil, ben tek başıma yapmadım bunu. Bir ekiple yapıyoruz bu tahminleri. Bizim yaptığımız tahminde çok yakın, benzer bir şey. 40'la bu yılı kapatacağız. 40'la bir dahaki yılı bitireceğiz faizde. Ve arada 45, belki 50 gerekecek. Ne zaman gerekecek ona geleyim az sonra. Ama enflasyon ne olacak şimdi buraya göre? Bana göre önümüzdeki dönemde gayrimenkul yatırımcıları için kötü bir haberle ben başlayayım. Yatırımcı derken ister alacaksınız ister yapacaksınız, hiç fark etmiyor. Türk lirası mevduatı artık bir alternatif haline gelecek önümüzdeki yılda. İyi ki de gelecek. Çünkü biz faizi belli bir yeknesak seviyeye oturtamadığımız için hiçbir hesap yapılamadı. Ve aldığımız ev ucuz mu pahalı mı? Ben Antep'teki lokanta fiyatlarını bilmiyorum şu anda ama İstanbul'daki lokanta fiyatından bir örnek vereyim. Herhangi bir yere yemeğe gittiğimde bana bir hesap geldiğinde bu ucuz mu pahalı mı bilmiyorum. Bileniniz varsa bana söylesin, ben anlamıyorum. Kafam karışıyor. Bu demektir ki fiyat yapamıyoruz. Bu demektir ki enflasyon beklentilerimizde bir arıza var. Şimdi faizin yeknesaklaşması enflasyon beklentilerini belli bir patikaya oturtacak. Yani benim umudum bu yönde çok güçlü. Bu umudumu güçlendiren ilk başta Şeref Hoca Üstad'ın da söylediği bir şey var. Sayın Şimşek görevde kalacak mı kalmayacak mı? Yabancıların sorduğu iki tane soru var. Birincisi Şimşek görevde kalacak mı yerel seçimlerden sonra? İkincisi de KKM'yi ne yapacaksınız? İki temel soru. Bu iki temel soruyu yanıtlamadığınız sürece buraya yabancı yatırımcı gelmeyecek. Bir de onu da şöyle söyleyeyim. Yabancı yatırım derken sermaye piyasalarına onların Türkiye'ye gelebilecekleri kanalları biz kapattık. Köprüleri yıktık. Ve gelebilecekleri kanal yok şu anda. Derli toplu bir kanal yok. Bunun adı da swap kanalı aslında. Swap piyasasında bir esneklik sağlamadığı sürece Merkez Bankası yabancılar buraya gelemiyorlar. Bakın gelemiyorlar diyorum. Gelmiyorlar demiyorum. Gelmeme bir tercih, gelememe bir zorunluluk. Onun düzelmesi gerekiyor. Ve mutlaka önümüzdeki dönemde öyle bir düzeltme yapılacaktır. Beklentim var. Bu iyimser beklentilerin içinde şunu da söyleyeyim. Hani Kur tarafında bir hesap yaptık. Bu hesabı 2001 krizinden sonraki 1 milyon 640 bine göre de yapsanız çok farklı çıkmıyor. Yakın çıkıyor. Ama biz hesabı kolay olsun diye 2019-31 aralığındaki 5.45 dolardan başlattık. Çok şaşıracağınız bir şey söyleyeceğim size. İster 2001'den alın, o zaman da öyle çıkıyor. İster 2021'den alın. Bugün dolar kuru ne olması gerekiyor diye sorsam, altında mı olması gerekiyor, üstünde mi olması bugünkü 29 liraya göre? Basit bir soru soruyorum, çok kolay. Altında mı olması gerekiyor, üstünde mi? Altında diyenler, altında diyen iki kişi var. Anladım ben sizi, haklısınız. Üstünde diyenler, el kaldırmayanlar kaldırsın şimdi. Ya bir taraf olun arkadaşlar <laughs> yani bir taraf olun ama geçin. Hesap şunu söylüyor, çok şaşırtıcı bir şey. 2021'e göre, 2019 sonuna göre şu andaki dolar kuruna göre Türk lirası değersiz. Pardon, değerli, çok özür diliyorum. Değerli, reel efektif, pardon değersiz, çok özür diliyorum. Hep kafam karıştı. Değersiz. Reel efektif döviz kuruna göre de teknik olarak Türk lirası çok değersiz.
Yani altında mı üstünde mi onu söyle. Değerli değersiz her şey.
Altında 25 lira olması lazım.
Heh. İşte bunu söyle.
24 lira. Biliyorum ama ben onu söylersem unutuyorsunuz. Sonra bana gene hesap soruluyor.
Yo, 25 lira çok akılda kalıcı bir rakam. Güzel.
Ha, yani 20, 24 küsuru var da 25 lira. Yani çok şaşırtıcı bir hesap. Biz de şaşırdık. Ha, bu hesabı yaparken neye dayandık? Hangi enflasyon diye baktığınızda bana göre Türkiye'nin ekonomi dünyasının en ama en temel problemi veri güvensizliğidir. Onu düzeltmediğiniz sürece hiçbir şey ölçemiyorsunuz. Ölçemediğiniz sürece de yönetemezsiniz. Ben enflasyonun Türkiye'de kaç olduğunu bilen var mı burada? Enflasyonla hayat pahalılığı karışıyor bu arada, onu da söyleyeyim. Ben enflasyonun o endekse olan kısmına göre konuşuyorum. O endekste bizim elimizdeki en yüksek kayıtlı enflasyon İstanbul Ticaret Odası ve bunun da karşılığında Amerika'daki tüketici tarafı, her ikisinde tüketici tarafını birbirinden iskonto ettik.
Evet.
Yani Amerika'daki tüketici enflasyonu Türkiye'deki enflasyondan arındırdığımız zaman bu çıkıyor. Fakat hesabı 2022'ye göre yaptığınızda 2019'dan başladığımda düşük çıkması lazım. 25 lira. 2019 sonu, pardon 21 sonu ki bizim problemimiz 22'de başladı. Ona göre yaptığınızda bugünkü hesap çok daha yukarıda söylüyor kuru. Yani Türkiye'nin daha değersizleşmesi gerektiğini söylüyor Türk lirasının. Türkiye'nin de değersizleşmesi anlamına geliyor tabii.
Gene bir rakam rica edeceğim.
Rakam verirsem beni buradan kovarlar.
Neden?
Yani ya da ben buradan çıktığımda birileri beni vurur gibi bir isim var. Neyse.
Ya hiçbir şey olmaz.
Bu hesap yani bir iki esnemeyle 35 ile 39 arasında bir yerde çıkıyor. Diyeceksiniz ki çok geniş. Bunun neresi hesap? Biz de biraz tahminlerimizde esnetebiliyoruz. Şimdi bu şu demek değil ama. Bugün Türk lirası 40 lira olduğunda veya 35 lira olduğunda Türkiye'deki bütün problemler çözülecek. Zinhar çözülmeyecek.
Çünkü 100 lira, 100 dolarlık ihracatın 72 dolar ithalat yapmazsanız o ihracatı yapamıyorsunuz. Bütün kavgamız 28 dolarda bizim. Onu da kuru arttırarak çözemiyorsunuz. Ama bu farkı, bu enflasyon farkını bir şekilde kura yansıtmanız gerekiyor. Bu da seçimden sonra olacak diye bekliyorum. O yüzden de oradaki faiz tahminimiz bizim 45 minimum 50 belki şeklinde ama 45'te de biz idare ederiz gibi görünüyor. Eğer bu enflasyon beklentilerini düzeltecek olursak.
Yani seçimden sonra 31 Mart'tan sonra sen kurlarda, dolarda, euroda bir sıçrama mı bekliyorsun Türk lirası?
Enflasyon tahminimize dolar TL diye konuşalım.
Dolar TL diye konuşalım.
Euro, dolar euro kısmına ayrıca gelelim ama bir sıçrama değil ama bir düzeltmeye ihtiyaç var.
Evet.
Bu düzeltmenin kademeli de olsa, çok uzun vadeye yayılmayan bir kademeli de olsa ki yine Fatih Üstad'ın da söylediği şey faiz artışı, politika faiz artışı seninle de tartıştığımız programlarda çok söyledik.
Peki.
Çok geç kaldı, çok yavaş oldu. Ama iki tane hamle çok kıymetli benim için. Birisi Sayın Cumhurbaşkanı'nın Hamas mücahit örgüttür dediği günün ertesi günü 500 baz puan geldi. Bir de 250-252 artış bekleniyordu Kasım ve Aralık'ta. Onu da 500 yaptılar, öne çektiler.
Evet.
Bunlar iki kararlılık göstergesidir. Ben de şu andaki Merkez Bankası yönetiminin bence kararlı bir politika izlediğini, Sayın Şimşek'in de bu görevi sürdürebileceğini veya sürdürme ihtimalinin arttığını düşünen taraftayım. Buradan yola çıkarak enflasyon ne olur sorusuna da bir yanıt vereyim. Bizim oradaki tahminimiz 39 olarak tahmin ettik. Biz 39 küsür, yani küsuratı var ama 40'ın bir çıt altında, 36'nın 2024 sonu, 40'ın bir çıt üzerinde.
2024 sonu.
2024 yıl sonu kurunu da 40, düşük 40'lar olarak tahmin ettik. Yani yıl sonu 42-43 arasında.
42, 43 bir yerde tam.
Yani yıl sonunda bu şöyle o büyük bir zıplama olmasına gerek kalmadan doğru bir yönetimle zamana yayılmış bir kur düzeltmesini yaptığımız takdirde ihracatçı tarafı da beklentilerde birçok şeyi daha doğru yönetebiliriz diye düşünüyorum. İyimser tarafım bunu söylüyor.
Bak şimdi.